Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere gene sıklıkla yaşa başımıza denk gelen, yani sürekli gördüğümüz ve müşterileri uyardığımız halde dikkate almadıkları bir sıkıntıdan, problemden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu e, tavsiyelerimize uymadığı zaman motorlarınızda bazı sıkıntılara sebep veriyor. Bu da piston çizilmesi falan, balata aşınması. Hemen arızayı göstereyim, yani problemi göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz misinenin boyu nereden baksanız elli santim var. Aynı şekilde bu taraf da böyle. Ve defalarca uyardığımız halde bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Şöyle bir şey deneyelim dedi babam. Dedi ki Yakup, hem dedi misine boyu uzunken dedi bir devir ölçelim. Hem dedi e, kestikten sonra bakalım ne kadar fark ediyor dedi.
Böyle geleceğim bak.
Tamam.
Son gaz vereceğim.
Dur. Şu an iki bin sekiz yüz devirde. Bas baba. Durdur az.
Dur.
beş bin dokuz yüz devre kadar çıktı aşağı yukarı. altı bin devirde diyelim. Şimdi bakın misineyi kesecek. Kesiyor da görüyorsunuz. Şimdi basacağız. Makine on bin üç yüz devre kadar çıktı. Maksimum oleo mac yedi yüz elli üçte ee, ne kadar devir fark ediyor. Balatalarının aşınmasının sebepleri de bu. En çok sebeplerden bir tanesi bu arkadaşlar. Balataların sık sık bitmesi, e, misinelerin uzun olmasından kaynaklı.
Gel.
Ben misineyi açıyorum.
Balata burada. Bak.
Hah, balata nerede? Aynen. Bakın arkadaşlar. Artık balatanın pabucu bitmiş. İyice sarmış, alüminyumu döndürmüş bu tarafa doğru. Balata tasının içerisi hasar gördüğü için değiştiriyoruz.
Devir, devir düşmesinden dolayı e, piston kurum bağlıyor.
Ee, bakın piston kurum bağlamasının bir sebebi de babamın söylemesine göre devir verimli almadığı için, yüksek devirlere çıkmadığı için e, kurum tutuyor diyor. Görüyorsunuz. Pistonda çizik yok. Etrafında kurum var. Kullandıkları yağ da orijinal yağlardan alıyorlar zannediyorsam, değil mi? Tam emin değiliz.
Orijinal yağ, orijinal, orijinal yağ alıyorlar.
Orada şimdi bizden satın alıyorlar ama hani bittiği zaman falan farklı şeyler kullanıyorlarsa ona bir şey diyemeyiz ama piston normal aşınmayla kurum yapmış. Bu da şişip genleşmesiyle alakalı olabilir. Çizilmemiş ama kurum tutmuş. Bu bilgilendirme amaçlı bir videoydu. Paylaşırım inşallah. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.